Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oda vlog yapacağım. Odamı falan göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. Burada benim yatağım var. Burada koltuğum var. Burada rahmetli televizyonum var. Kırdım. Açalım bir. Ha, böyle bir şey yani. Fortnite falan oynuyorum buradan. PlayStation var. Sonra videolarımı burada çekiyorum sizin için. Burada böyle bir yerim var. Burada bas şeyim falan var. Masam var. Kulaklık var, mikro var. Sonra şarj etme yeri var. Sonra burada ikinci masam var. Çöp kutum var burada. Burada da ikinci tabletim var. Ha, açılıyormuş. Tamam, sonra burada yaptığım el yapımı Bugatti var. Kedim eskiden içine yatıyordu da. Ama artık galiba benim yüzümden oldu. Ben şuradan galiba zıplamıştım herhalde. Son bilmiyorum ki ben bir şey yapmıştım. Sonra üstünde bir sürü eşya vardı. İçine bir göçtü her şey. Kırılıyordu az kalsın. Burada hoverboard'um var. Burada okul çantam var. Bu da normal çanta şuradaki Minecraft. Sonra burada ceketlerimi astım bir yer var. Burayı göstermeyelim. Odam küçük zaten. Sonra burada balkonum var. Şöyle bir balkonum var. Lan, oh, düşüyordum. Yağmur yağıyor. Ehe, sonra böyle işte. Rahmetli oldu televizyon. Yazık ya. Ben daha oynayacaktım onu. Sonra kapı açılmış. Kapatalım bir. Sonra burada iPhone 8'imi aldığım bir sürü kaplar var. Ama bizim Türkçe hocamızın iPhone 8'i var. Bu kaplardan birini ona hediye edeceğim. Sonra burada iPhone 12 Pro Max'imin kabı var. Şu an zaten onunla çekiyorum bu videoyu. Burada VR gözlüğüm var. Ama tek Nintendo Switch için oluyor. Ha bu arada Nintendo Switch'imi göstereyim mi? Evet, böyle bir şey. Burada kumandası var. Rengarenk. Kapatalım geri.
Kapattım. Heh, tamam. Böyle işte. Gösterecek bir şey kaldı mı? Burada çanta var. Burada raflar var. Heh, yukarıda bir şey vardı. Onu unuttum göstermeyi. Boyum kadar tabanca var yukarıda. Lan. Oğlum. Oha. Ay dur bir. Dur. Dur. Düşüyordum. Zaten düştüm. Sonra işte bu da bekle. Çok büyük ya. Boyumdan birazcık küçük olan Fortnite tabancası. Bakın ben buradayım. Kafam buraya kadar geliyor ama bu burada. Baya büyük. Emir'e arkadaşıma videodan video değil de WhatsApp'tan göstermiştim. Herhalde kameraya sığmadı diye küçük sandı. Burada benim tabanca var. Gene. Sonra burada bir sürü tabancam var. Bu var, bu var. Ne geliyor lan? Heh. Böyle işte. Burada benim şeylerim var. Huggy Wuggy'lerim var. Şurada 1 metrelik Huggy Wuggy var. 1 metre vallahi. Amazon'dan aldık. Evet. Ha bak bu da evet diyor. Sonra burada tavşan kulaklarım var. Sonra burada Huggy Wuggy tavşan kulaklarım var. Sonra böyle işte. Burada Huggy Wuggy var. Yırtık burası. Sonra burada da Huggy Wuggy var. Sonra burada Kissy Missy var.
Merhaba.
Evet. Başka var mıydı? Başka yok herhalde. Ha bir de küçük Huggy Wuggy. Konuşamadım. Huggy Wuggy. Evet. Bu dışarıda dursun. Yatsın yatağımda. Yayıldı kaldı. Tamam burada çekmecem var. Ben göstermiyorum orayı. Orada benim <laughs> yeşil kayıtta bir tane şeyim var. Orada Instagram, sonra Roblox bütün passwordlarım yazıyor. Ne güzel işte. Sonra gösterecek. Eskiden futbol oynuyordum. Bir tane madalya kazandım. Sonra şurada bir tane daha madalya kazanmıştım. Şöyle. Ama artık futbol oynamıyorum. Böyle işte. İyi o zaman. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapın. Allah'a emanet olun. Yeniden görüşürüz.